Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Grundig TV'de duvara montaj işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Grundig televizyonun duvar askı aparatlarını çıkarın. Yani duvar askı aparatları aslında Grundig televizyonunuzun içerisinden çıkıyor. Çıkmıyorsa harici olarak da satın alabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Askı aparatlarını matkap yardımıyla duvara takmanız gerekiyor. Zaten askı aparatlarını duvara nasıl takacağınızla ilgili kullanma kılavuzunda gerekli bilgi yer alıyor. Duvara montaj için oradaki vidalamayı vesaire yapıyorsunuz. Bunu matkap yardımıyla yapabilirsiniz. Televizyonunuzu daha sonra duvardaki askılara geçirmeniz gerekiyor. İki tane askı aparatı var. Televizyonunuzu bu askı aparatlara geçirdiğinizde duvara montaj işlemini Grundig televizyon için noktalamış olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.